Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı, son yirmi dört saatte yüz yetmiş dört kişinin koronavirüsten hayatını kaybettiğini, yetmiş altı bin üç yüz on dört yeni vakanın olduğunu açıkladı. Haberimizin detaylarından önce, gündeme dair gelişmelerden haberdar olmak için, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. yirmi beş Ocak'ta açıklanan yirmi dört saatlik verilere göre, yetmiş altı bin üç yüz kırk bir vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı yüz yetmiş dört oldu. Bir günde toplam dört yüz on sekiz bin dört yüz yirmi yedi test yapılırken, iyileşen hasta sayısı seksen iki bin iki yüz üç olarak kaydedildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, temizlik, aşı dışında, Covid on dokuzla mücadelenin üç temel prensibinden biri. Elimizle gayri ihtiyari şekilde yüzümüze dokunmamız virüsün bulaşmasına neden olabiliyor. Temizlikte titiz olalım. Bu, istemsiz hareketten de kaçınalım. Omikron'a karşı daha dikkatli olmak zorundayız, ifadelerini kullandı. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.